Tarih boyunca gizemli hazineler, krallıkları, imparatorlukları ve hatta sıradan insanları peşinde sürükledi. Kimi için servet, kimi için güç, kimi içinse ölümsüz bir efsane demekti. Ancak bazı hazineler vardı ki asla bulunamadı. Yüzyıllardır arandı, uğruna savaşlar verildi, hayatlar kaybedildi. Ama sır perdesi hala aralanamadı. İşte gizemi çözülmemiş en büyük on kayıp hazine. Tarihin en büyük imparatorluğunu kuran Cengiz Han bin iki yüz yirmi yedi yılında bir sefer sırasında öldüğünde arkasında dünya tarihini değiştiren bir miras bıraktı. Ancak Cengiz Han'ın nereye defnedildiği ölümünden sekiz asır sonra bile çözülememiş, en büyük sırlardan biri olmaya devam etmişti. Cengiz Han'ın vasiyeti netti. Mezarının yeri sonsuza dek bir sır olarak kalacaktı. Bu gizliliği sağlamak için alınan önlemler akıl almazdı. Efsaneye göre cenaze alayına katılan herkes ve mezarın hazırlanmasında çalışan tüm işçiler, mezarın yerini kimsenin öğrenmemesi için katledildi. Ardından mezarın üzerine örtülen toprağı düzleştirmek ve hiçbir iz bırakmamak için on binden fazla at saatlerce bu alanda koşturuldu. En yaygın efsanelerden biri mezarın bir nehir yatağının geçici olarak değiştirilip altına gömüldüğünü ve nehrin tekrar eski yatağına aktarıldığı yönündedir. Bir diğer iddia ise Kroldun Dağı'nın eteklerinde sık bir ormanda gizlendiğidir. Günümüzde elimizde uygun teknolojileri ve gelişmiş radar sistemleri olmasına rağmen mezarın bulunmamasının üç temel nedeni var. Birincisi Moğol bozkırlarının ve Kıhandıl Dağı'nın uçsuz bucaksız zorlu coğrafyasıdır. İkincisi mezarın Mısır piramitleri gibi büyük anıtlar yerine yerel geleneklere uygun olarak basit ve işaretsiz yapıldığı tahminidir. Son olarak ise Moğol hükümetinin hanın kutsal saydığı bölgelerde kazı yasağını titizlikle sürdürmesidir. Bu mezarın içinde sadece altın ve paha biçilmez eşyalar değil, aynı zamanda tarihin en önemli arkeolojik bulgularının yatacağına inanılsa da, Han'ın en büyük zaferi kendi ölümünü bile çözülememiş bir gizemli olarak mühürlemesi oldu. Bu büyük fatih, bu geniş toprağın bir yerinde, hala uykusunda. Peki sizce Cengiz Han'ın mezarı bir gün bulunabilecek mi? Yoksa Moğolistan'ın kutsal sırrı olarak mı kalacak?
Tapınak Şövalyeleri Haçlı Seferlerinin en korkulan savaşçılarıydı ve Avrupa'nın ilk uluslararası finans imparatorluğunu kuran, krallara borç veren, Orta Çağ'ın en zengin ve en güçlü örgütü haline geldiler. Ancak iki yüz yıllık inanılmaz bir yükselişin ardından her şey bir gecede buharlaştı. bin üç yüz yedi yılında on üç Ekim Cuma günü Fransa Kralı dördüncü Philippe'nin emriyle yüzlerce şövalye tutuklandı. Yetkililer tarikatın devasa kasalarını açtıklarında şok edici bir gerçekle karşılaştılar. Tapınak şövalyelerinin tonlarca altını, gümüşü, kutsal emanetleri ve paha biçilmez belgeleri ortadan kaybolmuştu. Kayıp servet sadece paradan ibaret değildi. Tarihçiler hazinenin Hristiyanlığın kökenlerine dair sarsıcı gerçekleri içeren kutsal kalıntılar içerdiğini ve asıl sırrın bu belgeler olduğunu düşünüyordu. O günden bu yana kaşifler hazinenin izini sürmekten vazgeçmedi. En çok kabul gören teoriler arasında şövalyelerin Orak Adası'nın ünlü para kuyusuna kaçtığı, mimarisiyle gizemli bağları olan İskoçya'daki Russell'in Şapeli'nin altına gömüldüğü ya da tarikatın Avrupa genelindeki geniş tünel ağlarını kullanarak serveti küçük parçalar halinde dağıttığı iddiaları yer alır. Tapınak şövalyelerinin hazinesi bulunsa da bulunmasa da tarih kitaplarında her zaman yerini koruyacak. Çünkü onların en büyük mirası bir sırrı sonsuza dek saklama sanatıdır. Tarihin en çok aranan, en kutsal ve belki de en tehlikeli eseri, Ahit Sandığı. O sadece altın kaplama bir sandık değil, Tanrı'nın yeryüzündeki mevcudiyetinin ve mutlak gücünün sembolüydü. Efsaneye göre sandık Hazreti Musa'ya Sina Dağı'nda verilen on emirin yazılı olduğu taş tabletleri, Harun'un filizlenen asası ve Hazreti Musa ve İsrailoğulları çölde dolaşırken Allah tarafından gönderilen mucizevi yiyeceği barındırıyordu. Bu kutsal emanet İsrailoğulları tarafından savaşlara taşındı. Yolculukları sırasında onlara rehberlik etti ve dokunanları öldüren, düşman şehirlerinin surlarını yıkan yıkıcı bir güce sahipti. Sandığın bilinen yolculuğu Kudüs'teki Süleyman Tapınağı'na yerleştirilmesiyle sona erdi. Ancak hikayenin asıl gizemi burada başlıyordu. Milattan önce beş yüz seksen yedi yılında Babilliler Kudüs'ü kuşatıp tapınağı yerle bir ettiğinde Ahit sandığı iz bırakmadan kayboldu. Sandık çalındı mı, yok mu edildi? Yoksa tapınak rahipleri onu gizli bir yere mi sakladı? Bu soru asırlardır kaşiflerin, arkeologların ve maceraperestlerin peşini bırakmıyordu. Günümüzdeki en güçlü ve en tartışmalı iddia, sandığın binlerce yıl önce Kudüs'ten çıkarılarak Etiyopya'nın Aksum şehrindeki Meyrem Ana Sion Kilisesi'nde saklandığı yönündedir. Bu kilisede sandığı korumakla görevli bir rahip bulunduğu ve sandığın binlerce yıldır bu gizli odada tutulduğu söylenir. Diğer bir teori ise rahiplerin sandığı tapınak yıkılmadan hemen önce tapınak tepesinin altındaki tünel ve mahzenlere gizlediği yönündedir.
Sandık fiziksel olarak bulunsa da bulunmasa da yarattığı gizem ve temsil ettiği manevi güç onu insanlık tarihinin çözülmemiş en büyük hazinesi olarak kalmasını sağlıyor. Amber Odası, yani diğer bir deyişle Kehribar Odası. on sekizinci yüzyılın başlarında Prusya'da yaratılmış ve tamamen altın varak ve altı tondan fazla Baltık kehribarı ile kaplanmıştır. Çar Büyük Petro'ya bir hediye olarak Rusya'ya taşınmış ve Petersburg yakınlarındaki Kethira Sarayı'na kurulmuştur. Rus Çarlığı'nın ihtişamının zirvesini temsil ederdi. Ancak bin dokuz yüz kırk bir yılında Nazi orduları Rusya'yı işgal ettiğinde bu paha biçilemez oda kaderine doğru yola çıktı. Sovyetler kehribarı kurtarmak için duvar kağıdıyla kaplayarak gizlemeye çalışsa da Alman askerleri bu zenginliği hızlı bir şekilde fark etti. Odadaki paneller sökülerek sandıklandı ve güvenli bir şekilde Doğu Prusya'daki Königsberg Kalesi'ne taşındı. Hikayenin asıl gizemi ise burada başlıyordu. bin dokuz yüz kırk beş yılında Sovyet orduları kaleyi kuşattığında ve ağır bombardıman altında kale yandığında Kehribar Oda son bir kez daha ortadan kayboldu. O günden bu yana odanın akıbeti hala büyük bir sırdır ve iki ana teori çarpışır. Birinci ve daha kabul gören teori, odanın Königsberg'deki yangın sırasında tamamen yok olduğu yönündedir. Ancak ikinci ve daha heyecan verici teori, Nazilerin odayı son dakikada kalenin altındaki gizli bir sığınağa, tünele veya hatta bir denizaltı ile başka bir yere taşıyarak sakladığıdır. Milyonlarca dolar değerindeki bu kayıp hazine, sanat dünyası ve hazine avcıları için sonsuz bir arayış konusu olmaya devam ediyor. Bugün Kethera Sarayı'ndaki gördüğünüz oda, yıllar süren çabalarla inşa edilmiş bir replikadır. Ancak orijinal Kehribar Odası'nın kayboluşu, savaşın sanata ve tarihe vurduğu en büyük darbe olarak kalmıştır. Peki sizce dünyanın sekizinci harikası hala yeryüzünün bir yerinde karanlık bir mahzende gün yüzüne çıkmayı mı bekliyor? Faberge yumurtaları sadece mücevherli objeler değil, aynı zamanda Rus Çarlığı'nın son demlerindeki inanılmaz zenginliğin ve duygusal bir geleneğin sembolüdür. Hikaye bin sekiz yüz seksen beş yılında Çar üçüncü Alexandra'nın eşi Maria'ya Paskalya hediyesi olarak Peter Carl Faberge'ye sipariş verilmesiyle başlar. Gelenek Çar ikinci Nikolas döneminde de sürdürülmüş ve her yıl çifte olmak üzere toplam elli imparatorluk Paskalya yumurtası üretilmiştir. Her bir yumurta yüzlerce pırlanta, yakut, safir ve altın kullanılarak yapılmış, içi gizemli ve zarif bir sürpriz barındıran eşsiz sanat eseriydi. Bu yumurtaların her biri bugün milyonlarca dolar değerindedir. Ancak bu olağanüstü sanat koleksiyonunun gizemi bin dokuz yüz on yedi Rus devrimiyle başlar. Bolşevikler Çarlık ailesini idam ettikten sonra yumurtalara el koydu ve birçoğu Sovyet yetkilileri tarafından yurt dışına satıldı. Bu dağıtım sırasında elli imparatorluk yumurtasının yedi tanesi sırra kadem bastı. İşte asıl merak konusu da budur.
Bu kayıp yedi yumurta nerede? Uzun yıllar süren umutsuz arayışa rağmen en az üç yumurtanın hala kayıp olduğu düşünülüyor. iki bin on dört yılında üçüncü İmparatorluk yumurtasının Amerikalı bir hurda metal tüccarı tarafından tesadüfen bit pazarında bulunması, diğer kayıp parçalarında hala dünyanın herhangi bir yerinde, bir koleksiyoncunun evinde ya da bir mahzende ortaya çıkabileceği umudunu yeşertmiştir. Faberge yumurtalarının gizemi sadece kayıp altının peşinde koşmak değil, aynı zamanda tarihin son tanıklarını bulma arzusudur. Kara Sakal denizlerin gördüğü en korkunç, en ikonik figürdü. Sakalına astığı yanan fitillerle yarattığı iblis imajıyla Karayipleri ve Atlantik kıyılarını dehşete boğan Edward Teach, namı diğer Kara Sakal'dı. Bugün bile on sekizinci yüzyılın efsanevi korsanının hikayesi, denizcilik tarihinin en büyük gizemlerinden birini barındırıyor. Karasakal Kraliçe Anne'nin İntikamı adlı devasa gemisiyle fethettiği surları bin yedi yüz on altıdan bin yedi yüz on sekize kadar iki yıl boyunca kasıp kavurdu. Gemi kayıtları ele geçirilen malların ve yağmalanan diğer eşyaların dudak uçuktacak seviyede olduğunu gösteriyordu. Ancak bin yedi yüz on sekizde İngiliz Kraliyet Donanması tarafından yakalanıp öldürüldüğünde ve gemisine el konulduğunda beklenen büyük altın ve mücevher istifi bulunamadı. İşte bu an efsanenin doğduğu andır. O günden bu yana Karasakal'ın hayatta kalmayı başaran mürettebatına güvendiği ve hazineyi yüzlerce adadan birine gömdüğü varsayılır. Özellikle Kuzey Karolina açıklarındaki Ocracoke Adası ve Karayipler'deki sayısız ıssız koy, hazine avcılarının sürekli hedefi olmuştur. Karasakal'ın yakalandığı takdirde kimsenin bulamayacağı bir yere gömdüğünü söylediği bu hazine sadece altın ve gümüş sikkelerden değil, aynı zamanda ele geçirdiği nadir eşyalardan ve değerli taşlardan oluşuyordu. Bir başka teori, hazinenin büyük bir kısmının bin dokuz yüz doksan altı yılında bulunan amiral gemisi Kraliçe Anne'nin intikamı ile birlikte battığı yönündeydi. Ancak batıktan çıkarılanlar arasında daha çok top ve çapa gibi gemi malzemeleri vardı. Bu da ana hazinenin başka bir yerde saklandığı efsanesini güçlendirdi. Sonuç olarak Karasakal'ın hazinesi hiçbir zaman bulunamadı ve bu kayıp korsanlık mitini sonsuza dek canlı tutan bir sır olarak kaldı. Tarihin gördüğü en zengin imparatorluklardan biriydi. Altın onlar için bir süs eşyası değil, güneş tanrısı Inti'nin gözyaşlarıydı ve bolca bulunuyordu. Ancak bu inanılmaz servet, on altıncı yüzyılda İspanyol fatihi Francisco Pizarro'nun iştahını kabarttı ve tarihin en büyük soygunlarından biri başladı. Hikaye bin beş yüz otuz iki yılında son İnka İmparatoru Atahualpa'nın pusuya düşürülüp esir alınmasıyla doruğa ulaşmıştı.
Hayatı karşılığında Pizarro'ya akıl almaz bir fidye teklif etti. İmparator esir tutulduğu odayı bir kez ağzına kadar altınla, iki kez de gümüşle dolduracaktı. İnkalar sözlerini tuttular. İmparatorluğun her köşesinden gelen tonlarca altın ve gümüş odayı doldurmaya başladı. Fakat İspanyollar fidyeyi aldıktan sonra anlaşmalarına sadık kalmadılar ve Atahualpa'yı acımasızca infaz ettiler. Bu ihaneti öğrenen İnka generalleri yolda olan ve muazzam büyüklükteki son altın kafilesini öfkeyle durdurdular ve hazineyi İspanyolların asla bulamayacağı bir yere saklamaya karar verdiler. İşte bu nokta tarihin en büyük kayıp hazine efsanesini başlattı. İnka generalleri bu devasa serveti sakladığı düşünülen yer, Ekvator'daki sarp, sisli ve geçilmesi zor Llanganates dağlarıdır. Yüzyıllardır kaşifler, maceraperestler, arkeologlar bu hazineyi arıyor. Ancak Llanganatesin yoğun bitki örtüsü, tehlikeli arazi yapısı ve eski İnka tuzakları altının gün yüzüne çıkmasını engelliyordu. Kaybolan sadece para değil, bu hazine Pizarro'nun ihanetiyle bir anda yok olan bir imparatorluğun tüm servetini ve ruhunu teslim ediyor. Bu yüzden kayıp İnka altınları dünyanın en büyük çözülememiş sırlarından biri olarak arayıcılarını hala Ant Dağları'nın gizemli yamaçlarına çekmeye devam ediyor. bin dokuz yüz elli iki yılında Kudüs'ün hemen doğusundaki Kümran bölgesindeki Üç Nolu mağarada keşfedilen diğer binlerce deri ve papirüs tomardan farklı olarak bu tomar oksitlenmiş bakırdan yapılmıştı ve bu özelliğiyle hemen tüm dünyanın dikkatini çekti. Diğer Ölü Deniz tomarları dini metinler, mezhepsel kurallar veya İncil bölümlerini içerirken bakır tomarın içeriği tamamen dünyevidir ve çözülmeye çalışıldığında anlaşıldı ki bu bir envanter listesiydi. Bu envanter Judea'daki altmış dört farklı yere gizlenmiş akıl almaz miktarda altını, gümüşü ve değerli eşyayı listeliyordu. Listelenen hazinenin tonlarca metali içerdiği tahmin edilmektedir. Ancak tomardaki yazılar oksitlenme nedeniyle o kadar kırılgandı ki açılmaya çalışıldığında dağılma riski vardı. Bu nedenle uzmanlar tomara zarar vermeden okuyabilmek için onu uzun, dar şeritler halinde kesmek zorunda kaldılar. İçerik ortaya çıktığında uzmanlar hemen hazine avına girişti. Ancak aradan geçen yıllara rağmen hazine hala bulunamadı. Bunun temel gizemi tomardaki altmış dört konum bilgisinin eski ve artık kullanılmayan coğrafi isimlerle yazılmış olmasıdır. Hatta bazı akademisyenler bu hazinenin gerçek değil, bir efsane veya tapınak ritüeli için hazırlanmış sembolik bir liste olduğunu iddia etti.
Ancak çoğunluk bu zenginliğin milattan sonra yetmiş yılında Romalıların Kudüs'ü kuşatmasından önce tapınak rahipleri tarafından saklanan gerçek bir tapınak hazinesi olduğuna inanmaktadır. Günümüzde bile Bakır Tomar, arkeoloji dünyasının çözülememiş en büyük hazine haritası olarak kalmaya devam ediyor. Üzerinde yazılı olan her bir satır bir imparatorluğun kayıp zenginliğini ve sırrın anahtarını vaat ediyor. Hikaye bin sekiz yüz yirmi yılına, Güney Amerika'nın İspanyol sömürge yönetiminin sona yaklaştığı çalkantılı döneme dayanır. İspanyol sömürgesinin merkezi olan Lima'nın valisi, isyancıların eline geçmesinden korktuğu kiliselerin ve zenginlerin muazzam servetini güvenli bir şekilde İspanya'ya göndermeye karar verdi. Bu hazine işlenmiş altın külçeleri, binlerce gümüş sikke, paha biçilmez mücevherler ve hatta Meryem Ana heykeliyle doluydu ve bugünün parasıyla milyarlarca dolar değerindeydi. Bu devasa servetin nakli için Britanyalı denizci Kaptan William Thompson ve Mary Dear adlı gemisi görevlendirildi. Ancak Thomas'ın aklında başka bir plan vardı. Yola çıktıktan kısa bir süre sonra İspanyol korumaları katlederek geminin rotasını değiştirdi ve tüm hazineyi ele geçirdi. Thompson ve mürettebatı hazineyi Costa Rica açıklarındaki ıssız Cocos adasına götürdü ve derin mağaralarda ya da kuyularda sakladı. Ancak bu ihanetinin bedelini ödedi. Kaptan Thomas ve bir mürettebat üyesi yakalanıp mahkemeye çıkarılsa da hayatlarını kurtarmak için hazinenin yerini göstermeyi teklif ettiler. İspanyollar adaya vardıklarında Thompson ve arkadaşı ormanın derinliklerine kaçmayı başarmışlardı. Sonunda ikisi de yakalandı. Ancak yakalandıklarında hazinenin sırrını mezara götürmüşlerdi. O günden bu yana Hazine Adası olarak da bilinen Cocos Adası, dünyanın en çok arama yapılan yerlerinden biri haline geldi. Yüzlerce arama ekibi haritalar ve efsaneler eşliğinde adayı didik didik etse de bu efsanevi servet hala bulunamadı. Bugün Milli Park ilan edilen Cocos Adası'nda kazı yapmak yasak olsa da Kaptan Thomas'ın gömdüğü hazinenin sırrı Pasifik rüzgarlarıyla fısıldamaya devam ediyor. Peki sizce Thompson'ın son nefesinde bile sakladığı bu lanetli servet sonsuza dek Cocos Adası'nın gizemli topraklarında mı kalacak? Bu hazine avı sadece altın bulmakla ilgili değildi. Bu modern çağın en büyük edebi esin kaynağı ve bir adamın insanları doğaya döndürme vasiyetiydi. Hikaye milyoner sanat koleksiyoncusu ve eski savaş pilotu Forrest Fenn'in iki bin on yılında yayımladığı bir meydan okumayla başladı.
Forrest Fenn yakalandığı ölümcül hastalıkla mücadele ederken insanların macera ruhunu canlandırmak ve kendisi için bir miras bırakmak istedi. Bunun üzerine içerisine iki milyon dolardan fazla değerde altın külçeler, nadir sikkeler, yakutlar, zümrütler ve paha biçilemez antika eserler doldurduğu bronz bir sandığı Kaya Dağları'nın ıssız bir yerine sakladı. Forrest Fenn'in hazineyi nerede gizlediğine dair tek bir ipucu ise otobiyografisindeki yirmi dört dizelik gizemli bir şiirdi. Bu şiirdeki dokuz ipucu on yıl boyunca on binlerce hazine avcısının hayatını Kaya Dağları'nda geçirmesine neden oldu. Binlerce kişinin arama yapması, haritaları çizmesi ve hatta bazı trajik ölümlerin yaşanmasıyla Fenn'in hazinesi Amerikan popüler kültürünün bir parçası haline geldi. Forrest Fenn sürekli ipuçları yayınladı ancak harita daima şiir olarak kaldı. Sonunda on yıl süren küresel bir arayışın ardından iki bin yirmi yılının Haziran ayında Forrest Fenn'in sandığını kimliği açıklanamayan bir kişi tarafından bulunduğunu duyurdu. Fenn'in ölümünden kısa bir süre sonra hazineyi bulan kişinin kimliği ortaya çıktı. Ancak Fenn'in vasiyeti gereği hazinenin tam yeri bir sır olarak kaldı. Hazine avı resmen sona ermiş olsa da asıl gizem hala devam ediyor. Fenn'in tam olarak nerede ve nasıl bir manzaranın ortasına sakladığı bu hazine, arayıcıların zihninde sonsuza dek çözülememiş bir şiir olarak kalmaya devam ediyor. Fenn'in de dediği gibi hazine arayıştı.